Ben annenize çok üzüldüm. Onun için çok dua edeceğim. Melek ablayı daha yeni tanıdım ama anladığım kadarıyla o çok güçlü bir insan. Hem sizin gibi çocukları var, kocaman bir ailesi var. Eminim ki sizin varlığınız onun hasta yatağından kalkıp iyileşmesini sağlayacak. Bir şeyin iyi olacağına inanmak en tesirli ilaçtan bile daha güçlüymüş.
Ne güzel söyledin.
Buna gerçekten inanmak istiyorum ben.
Defneciğim.
Vildan teyze. Geçecek güzel kızım. Hepsi geçecek. Çok sağ ol. Ömer. Anneme bir şey olursa ben ne yaparım?
Annen çok iyi olacak, iyileşecek. Ben inanıyorum. Sen de inan, tamam mı?
Ömer nerede kızım?
Nerede olacak? Odasındadır Cumali.
Yok, Vildan Hanım'la çıktılar.
Nereye gittiler?
Karadağlara gittiler.
Maşallah. Maşallah. Oğlan anasının peşinde hastanede, Ömer Efendi kızının peşinde konaklarda. Bin defa unutsa gene de gidiyor Defne'nin yanına.
Yürek sevdiği, huzur bulduğu yere gidermiş Zümrüt Hanım.
Ben gecelerce bu yıldızların altında annem için ağladım. Çok dua ettim ona. Bunlar olurken sen hiç beni yalnız bırakmadın. Hep yanımdaydın.
Şimdi bile koşup geldim. Teşekkür ederim. Buna gerçekten ihtiyacım vardı.
Yanında olmak istedim. İçimde öyle bir his vardı. Çünkü muhtemelen zor zamanlarımda sen de benim yanımdaydın.
Ben her zaman senin kadar güçlü değildim ama. Düştüğümde sen kaldırdın beni, sen teselli ettin. O yüzden sen benim kahraman doktorumsun. Bak, nasıl kayıtlısın telefonumda. Bak bakalım ben sende nasıl kayıtlıyım.
Bayan arıza.
Çünkü ben hep biraz arızaydım.
Demek ben de arıza seviyormuşum. Öyle mi?